Abdullah. Abdullah sol ayak vuruşunu yaptı. Top dışarıya gitti. Mehmet. Mehmet. Mehmet son çizgi. Mehmet direkt. Mehmet. Mehmet. Mehmet son çizgi. Mehmet direkt. Mehmet'e doğru. Mehmet. Mehmet gol pozisyonu. Mehmet içeri aktardı. Durali topu ağlarda. Mehmet'e doğru. Mehmet. Mehmet gol pozisyonu. Mehmet içeri aktardı. Durali topu ağlarda. Orta geldi Olcay'dan, ceza sahasına bir kafa. Orta geldi Olcay'dan, ceza sahasına bir kafa. Bıraktı Durali'ye, Durali. Durali Mehmet'le oynadı. Mehmet, Mehmet yerden gönderdi. Top ağlarda. Bıraktı Durali'ye, Durali. Durali Mehmet'le oynadı. Mehmet, Mehmet yerden gönderdi. Top ağlarda. Abdullah geçti rakibine. Abdullah bir çalımda. Abdullah top ağlarda. Abdullah geçti rakibine. Abdullah bir çalımda. Abdullah top ağlarda. Durali ortasını açtı. Ceza sahası Abdullah kafayı vurdu. Top dışarıya gidiyor. Durali ortasını açtı. Ceza sahası Abdullah kafayı vurdu. Top dışarıya gidiyor. Mehmet, Mehmet şut pozisyonu, Mehmet vurdu. Top ağlarda. Ufuktan seken top. Mehmet şut pozisyonu, Mehmet vurdu. Top ağlarda. Ufuktan seken top. Barış. Barış kaleye bakıyor. Barış vuruşunu yaptı Ufuk. Pasını aktardı Durali'ye doğru. Durali! Son anda müdahale, ikinci pozisyon. Pozisyon. Emrah. Orta geldi. Bir vuruş pozisyon. Emrah. Orta geldi. Bir vuruş, topu ağlarda.